Türk müzik dünyasının sevilen ismi Metin Arolat, İstanbul'da sahne aldığı bir otelde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. elli iki yaşındaki sanatçı, performansı sırasında bir anda fenalaştı ve sahnede yere yığıldı. İlk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra hastaneye kaldırılan Arolat, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olay, Arolat'ın sahneye çıkmasından yaklaşık yirmi dakika sonra gerçekleşti. Performans sırasında rahatsızlanan sanatçı, kısa süreliğine arka sahneye geçip durumunu toparladıktan sonra sahneye dönerek şarkı söylemeye devam etti. Ancak ikinci kez fenalaştığında, o sırada tesadüfen orada bulunan bir hemşirenin ilk müdahalesine rağmen Arolat'ın kalbi durdu. Ambulansta kalbi yeniden çalıştırılsa da, hastaneye ulaşmadan yolda tekrar duran kalbi, yapılan müdahaleler sonucu kurtarılamadı. Metin Arolat'ın ölüm haberi sanat camiasında şok etkisi yaratırken, ilk hastaneye koşan